Çıktı.
Bana bak, hareket etsinler öyle takip et, tamam mı? Gözden kaçırma. Fazla da çaktırma.
Tamam Şerif abla.
Mahmut Bey, ben Şerif Meltem. Bugünkü görüşmeyi yarın sabah alabilir miyiz? Şöyle öğle saatlerine filan. Ha, mümkün müydü? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bir mukabele. Bulgaristan'a mı geldik lan? Neresi burası?
Vallahi ben de çözemedim abla.
Sokulma fazla.
Belli bu birinin makam şoförü. Baksana kanı gibi kullanıyor.
Hız sınırına uyuyor oğlum insanlar. Öküz mü sizin gibi? <laughs> Önüne bak sen.
Tuğrul Bey'in misafiri.
Abla güvenlik var.
Neresi lan burası?
Vallahi çiftlik gibi bir yer.
Sürsen bakayım. Ben konuşurum güvenlikle.
Çekil bakayım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kim geldi diyelim efendim?
Ee, Teksoy canım. Biz öndeki araçla birlikteyiz.
Tuğrul Bey için mi geldiniz?
Aha evet.
Bir saniye bekleteceğim lütfen. Tuğrul Bey arasana.
Dediğim gibi Tuğrul Bey, psikolog işini ihmal etmeyelim.
Tamam, siz hiç merak etmeyin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet. Teksoy Bey, evet. Evet tamam gelsin. Lan gerizekalı bak, şoförüm getiriyor adam hala da bana telefon açıyor eğitimsiz embesil ya. İyice abarttınız güvenlik işini.
Buyurun efendim.
İyi nöbetler. Biraz gidince farları kapat. İyice de uzakta kal. Dikkati çekmeyelim. Demek sepetçi çiftliği burası ha?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti yolculuğun?
Geldik işte abi, kardeşim güzelce getirdi sağ olsun.
Yalnız esaslı yermiş ha burası.
E, idare eder. Sofrayı hazırlattım. Mangal da hazır.
Aa bak mangal işi bende.
E hadi görelim marifetini.
Hadi. Eyvallah.
Allah Allah. Gülizar'ın izini buldu Zahir. Yoksa beni otelde bırakıp gezdirmeye buralara gelemez.
Büyük ihtimalle öyle oldu abla.
Bana bak. Sen arabada kal. Ben ihtiyaç olursa ararım seni. Tamam mı? Arabayı da bir soteye çek.
Tamam abla.
Aç lan şu kapıyı.
E hadi.
Ee, sen ne işle meşgulsün?
Vallahi bizim mekanlar var İzmir'de. Gece kulüpleri falan. Bir de burada özel bir güvenlik şirketi var.
Heyecanlı neşeli işler diyorsun ha?
Vallahi şöyle söyleyeyim, hareket hiç eksik olmuyor.
Vallahi bizim buralar sakin. Hatta gördüğün gibi fazlasıyla sakin. Ben de işte haftada bir iki oyuna falan iniyorum kafamı dağıtmak için.
Ben de çok severim. Ee, aslında benim kafada da var bir iki bir iş. Hani böyle senin benim gibi adamların rahat rahat, güzel güzel oyun oynayabileceği bir iş istiyorum. V I P bir iş. Böyle pislik, izbe, merdiven altı bir iş değil yani. Şık bir iş.
Vallahi ilk müşterim ben olurum ha. Gerçi bu ara biraz durum sıkıntılı ama az kalır şu miras işleri hallolmak üzere.
Allah büyük. Ver etleri ver, gönder.
Ne içersin?
Bilmem. Ne var?
Pardon. Yolunuzu mu kaybettiniz? Kime bakmıştınız?
Ee, çiftlikten misiniz canım?
Evet.
Ben Gülizar'a bakmıştım da. Kapıdan da tarif ettiler ama kayboldum galiba.
E ben Gülizar'ın yanına gidiyorum. Buyurun bırakayım sizi.
<laughs> Yalnız ben sürpriz yapmak istiyorum da. Acaba görünmeden gidebilir miyiz?
Ee, tamam şöyle yapalım. Evin arka tarafında bir giriş var. Ben sizi oradan gizlice sokarım. Nasıl?
Süper.
E tamam buyurun o zaman.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim.
Abi devam edelim. Yol ileride ikiye ayrılacak. Biz sağdan gideceğiz. Arkadaşısınız galiba Gülizar'ın.
Aa, evet, ben Gülizar'ın İzmir'den çok eski arkadaşıyım. Davet etti de gelip bir göreyim dedim.
Siz de sanatçısınız o halde.
<laughs>
Güzel güzel, çok güzel. Benim de Gülizar'a güzel haberlerim var. Onları götürmeye gidiyorum.
Hayırdır?
Ee, sonunda büyük bir yapımcı Gülizar'ı keşfetti. Ya Kartal Söz Productions, belki tanırsınız. Ya bayağı dev büyük bir şirket işte. İşte şu Fettah engelini atlatırsak kız büyük patlayacak da bakalım.
Fettah da mı burada?
Aynen aynen. Onlar küçük bir koloni gibi takılıyorlar burada. Gülizar'ın çevresi yavaş yavaş gelmeye başladı zaten. E tabii kızın babadan miras yapıp milyoner olduğunu duyunca haliyle gelmeye başlıyor insanlar. Aa pardon ya. Sözüm meclisten dışarı, beni sakın yanlış anlamayın.
Yok canım.
Abi biz burada bir yerde inelim. Şu ev zaten.
Kolunuzu alayım.
Tabii tabii buyurun.
Ay, biraz zormuş buralar.
Aa şey ev hemen şurada ileride ağaçlı yolun sonunda.
Bak özellikle köfteleri soğutma.
Teksoy.
Heh.
Benden kumarhane patronu falan olmaz. Ben aralarda bir kafamı dağıtmak için oynuyorum bu oyunu. Adrenalin merakı diyelim.
Ya ben sana gezen darphane yapacağım. Bundan daha büyük bir adrenalin olabilir mi abicim ya? Ha? Ne diyorsun? Var mısın?
Benim paraya pula ihtiyacım yok. Ne kendi adımı ne de ailemin adını lekeleyemem. Kimsenin de lekelemesine izin vermem.
<laughs> Bakın şu ev. Duyuyor musunuz?
Ah,
Çalışıyor. Nasıl çalışıyor görüyor musunuz?
bilmez miyim Gülizar'ımı ben?
Çok iyi, çok iyi. Buyurun.
Ay, doğal hayat.
Gene ne unuttunuz ya?
Sürpriz.
Şerif?
Dev sürpriz oldu baksanıza. Kıza inme indi.
Nasıl ya? Nasıl buldun sen beni?
Aç ulan kapıyı. Aç ulan, ecelin geldi, aç.
Ecel derken nasıl yani?
Bırak o telefonu lan. Kim dedi sana o telefonu? Aç ulan kapıyı.
Hanımefendi, hanımefendi manyak mısınız?
Aç ulan, çekil lan ayağımın altından.
Ne yapıyorsunuz ya?
Efendim Gülizar?
Alo, alo, Murat, Murat, Şerif, Şerif burada. Şerif gel.
Gülizar bağırmadan sakince söyle, anlamıyorum ne dediğini.
Şerif burada, Şerif burada geldi buraya.
Ne?
Şerif geldi, çabuk gel. Çabuk, çabuk.
Bırak ulan beni.
Açıl. Açıl, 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 açıl.
Gel ulan buraya. Var mı öyle hesap ödemeden voltayı almak?
Tamam, tamam, sakin ol Şerif. Tamam, e, sakin. Tamam Şerif, konuşabiliriz. Bak benim artık param var, öderim hesabı. Gerçekten ben sana istediğini ödeyebilirim. Bak her yer güvenlik kamerası, başım belaya girer. Artık istediğin kadar, istediğin kadar para veririm. Faiziyle öderim borcumu. Ben kimseye hiçbir şey söylemem. Unuturuz her şeyi, aramızda kalır.
Benim içim soğur mu lan o parayla? Ant içtim ben, ant.
Ne yapıyorsun be? Manyak mısın? Bıraksana kızı.
Şimdi görürsün ne yapacağım.
Sana ne yaptım?
Sen değil, anan yaptı. O Esma benim abimi ayarttı. Anam Hasan diye diye öldü. Hep o anan yüzünden.
Benim annem hiçbir şey yapmadı. Benim annem sadece şarkı söylüyordu.
Abi koş. Koş, kızı öldürecek manyak.
Esma benim ailemi dağıttı lan. Parayla görülmez bu hesap.
Gülizar!
İzmir'deki her öküz. Vay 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 vay, esas oğlan da gelmiş. Elimden mi alacaksın lan kızı? Çok korktum.
Tuğrul abi! Tuğrul abi!
Ne oluyor lan?
Gülizar'ın başı dertte.
Ne oldu?
Koş, öldürecek kızı manyak kadın, koş.
Hey!
Ne oluyor lan?
Sakin ol, indir şu silahı bak. Sonu kötü olacak.
Neyin sonu lan? Ben geldim zaten sonuna.
Lan ne oldu oğlum? Söylesene.
Koş abi koş.
İndir şu silahı. Birazdan herkes buraya doluşacak. Sen nereye kaçacaksın sanıyorsun?
Cehennemin dibine.
Murat yaklaşma, güvenliği arıyorum.
Yaklaşma, yaklaşma. Murat, bu... Bu ne yaptı biliyor musun biz İzmir'deyken? Bu geldi.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek Bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.